Arkadaşlar ne gerek vardı? Beni utandırıyorsunuz.
Tut.
Kızlar. Çömez. Şöyle kenara. Oo. Yaş günü varmış, hiç haber vermiyorsunuz.
Of Emre ya, gelir gelmez gıcıklık yapmasana insanlara.
Banu bak, bunlar benim çömezler.
Sorun yok Banu. Biz alt devreyiz. Dolayısıyla çömez oluyoruz.
Üçüncü sınıftayız. Çok da çömez sayılmayız yani.
Tamam. Bugün doğum günü çocuğunun şerefine devrecilik yapmayacağım. Hadi iyi eğlenceler.
Gel Gökhan, sen pastayı kes.
Teşekkürler.
Mutlu seneler, her şey gönlünce olsun.
Teşekkürler. O zaman kesiyorum.
Hadi.
Değil mi böyle? Akşam ben
Oo Devrem, ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, sonra görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Kendine iyi bak.
Ya oğlum acayip var ya bugün bitirmemiz lazım. Vallahi bitirmemiz lazım. Başka bir şey düşünemiyorum.
Çömez, ne haber? Hafta sonu tatilini dinlen diye veriyorlar. Ders çalış diye değil Çömez.
Ben tatillerde çalışmayı severim hep. Hatta şöyle söyleyeyim, çalışmak bana tatil gibi gelir.
Bak bu iyiydi Çömez. İyiydi, iyiydi. Ama böyle altın çocuk hareketleri fazla göze batar. Özellikle de üst devrelerin etrafındayken. Maazallah sonra böyle kendini ayaklarından asılı falan bulabilirsin. Ne oldu Çömez? Hemen error verdin. Ben daha ısınmadım bile.
Notlarıma dönebilir miyim şimdi?
Dön dön. Banu yok mu?
İzin almış bu hafta. Ailesinin yanına gidecekmiş Antalya'ya.
Şansa bak.
Çömez, şu kızı tanıyor musun? Bak bak, beş yönünde.
Tanımıyorum.
Ne zaman gelsem burada, gözü üzerimde. Ben bir arkadaşı ziyaret edeyim. Gece tek başıma yemek yemek istemiyorum. Belki o da kebap seviyordur. Çömez. Bak görmedin, duymadın ona göre. Tamam. Hadi iyi çalışmalar. Merhaba. Emre ben. İyi ben de. Daha önce tanışmış mıydık? İçeri, herkes içeri. Bizi yalnız bırakın hadi. Kambazcı şerefsiz.
Düzgün konuş.
Banu hayır dedi.
Ne?
Banu çıkma teklifimi reddetti.
Üzüldüm ama bunun benimle ne ilgisi var?
Kafeden bir kızla ayrıldığında bir tek sen görmüştün. Gidip ona her şeyi anlatmışsın.
Banu mu söyledi bunu sana?
Tabii ki de hayır. Söyler mi? Ama ben biliyorum.
Bak, olayın benimle bir ilgisi yok. Banu da söylememiş. Her duyduğuna inanma.
Bana bak Çömez. Her şeyi yap ama şu soytarılığı yapma. Sana kampta eziyet ettim, sen de intikamını aldın eyvallah. Senin ağzını yüzünü dağıtırdım ama ceza alıp bir evimi yakamam. Bana bak Çömez. Sakın karşıma çıkma. Ne sivilde ne mesaide, anladın mı? Sakın karşıma çıkma.
Gökhan selam.
Selam.
Gökhan. Benim kulağıma bir şeyler geldi. Emre seni darlıyormuş ona hayır dediğim için.
Ortamda konuşuluyor yani.
Dünya küçük. Ona senin bu işle bir ilgin olmadığını, ben yokken kafede ne yaptığıyla ilgilenmediğimi söyledim. <laughs> Ama Emre bu. Buraların yıldızı. İstediği her şeyi istediği an almaya alışmış. Ama hayır cevabına pek alışkın değil tabii.
Doğru teşhis.
Bu aralar senin üstüne çok geliyor. Ve bunun benim yüzümden olması beni gerçekten çok üzüyor. İnan bu konuda başka ne yapabilirim bilmiyorum.
Sen canını sıkma. Bizim onunla olan uyuşmazlığımız senden öncesine dayanıyor. Zaten şunun şurasında bir sene kalmış. Ondan sonra herkes kendi yoluna gidecek. Belki bu kafeyi, burada olanları bile hatırlamayacağız. Sen merak etme.
Gökhan, ben bir süre buralarda olmayabilirim. Eğer görüşemezsek kendine çok iyi bak.
Sen de.